Sizlere birkaç önemli husustan bahsetmek istiyorum. İşte artık çağımızın vebası olarak adlandırılıyor koronavirüsü. Bütün dünyada hızlı bir şekilde yayılma eğiliminde. Burada tabii ülke olarak biz gerekli tedbirleri almaya çalışıyoruz tüm kurumlar istişare içerisinde. Amacımız bu virüsün yayılmasını engellemek. Bu noktada duyarlılık gösteren Bolulu hemşerilerime öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben tabii şehrin belediye başkanı olarak şehrin muhtelif kesimlerini sürekli olarak dolaşıyorum. Ve şunu görüyorum memnuniyetle. Zorunlu kalmadıkça hiçbir vatandaşımız keyfi olarak evinden çıkmıyor. Şu ana kadar Bolu'da yapılan testler, Sayın Valimiz de açıklamıştı. Memnuniyetle söylüyorum. Tamamı negatif sonuç olarak geldi. Bu da şunu gösteriyor. Şu ana kadar Bolu'da bu hastalığa rastlandığına dair herhangi bir bulgu elimizde mevcut değil. Bugün burada 10 tane araç var. Yaklaşık 50 personelle paniğe kapılmadan, hafife almadan sevdiklerimizi koruyoruz ekibimiz bu. Bu 10 araç sadece seyyar 10 araç. Bu 10 araçta biz Bolu'daki bütün camilerimizi, çöp alanlarımızı, kamusal alanlarımızı dezenfekte etmeye devam ediyoruz. 2 gün önce söylemiştim. Belki Türkiye'de nüfusuna göre en fazla dezenfektanı kullanan belediye biziz. Arkadaşlarımız, belediye çalışanlarımız özverili bir şekilde Bolu halkının sağlığını korumak için büyük bir gayretle bu çalışmalarını sürdürüyorlar. Şu ana kadar 10 tonun üzerinde yanılmıyorsam dezenfeksiyon kullandık kapalı alanlarla ilgili. Keza dediğim gibi hem Park Bahçeler Müdürlüğümüze bağlı ilaçlama ekibimiz yoğun şekilde çalışıyor, hem de Temizlik İşleri Müdürlüğümüze bağlı araçlarımız yollarımızı yine dezenfekte ediyorlar. İlaçlı sularla ana arterlerimizin tamamı yıkandı. Pazar yerlerimiz yıkandı. Yıkanmaya da devam ediyor. Aynı tempoda biz çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bu konuda dezenfeksiyonla ilgili ilaç sıkıntısı yaşamıyoruz. Tedbirlerimizi önceden almıştık. Tabii bu kapsamda şunu da söyleyeyim. Bolu Pazarı'nın hemen yanında pazartesi günü kurulan Tuhafiye Pazarı'nı bir süre kapalı tutacağız. Çünkü oranın esnafının önemli bir kısmı başka şehirlerden Bolu'ya geliyor. Bu tamamen halkımızı koruma adına atılmış bir adım. Keza hayvan pazarımızı Kapalı tutacağız belli bir süre. Bunu da vatandaşlarımıza duyuralım. Önümüzdeki süreçte bu tür tedbirlerimizi almaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımız, özellikle yoksul vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyorum. Bizi arasınlar. Yemek ihtiyaçları varsa biz seyyar araçlarımızla kendilerine ulaşmaya da hazırız. LED ekranımız aracılığıyla zaten sürekli olarak bu hastalığa karşı alınması gereken önlemleri yayınlıyoruz. Yine sosyal medyamızdan da bu tür duyuruları aralıksız ve eksiksiz olarak yapmaya gayret ediyoruz. Umuyorum bu hastalık hiç Bolu'ya uğramadan ömrünü bir an önce dünyada tamamlar.